Girişimciler ne tür bir iş yapacaklarını bence bulundukları ortam, ondan sonra geçmişleri, tecrübeleri, yapmak istedikleri, nasıl mutlu olacakları, hedefleri, bunların bütün bu değişkenleri bir formül olarak düşünelim, bir formülün uzun değişkenleri olarak düşünelim. Hepsini birleştirip aslında kendilerine özel sonuçları da koyarak o fikri bulmaları lazım. Ne yapacaklarını bulmaları lazım. Yoksa dünyanın en başarılı olmuş girişimlerine bakıp işte ben de böyle olmak istiyorum deyip ya beğenmedikleri, sevmedikleri veya mutlu olmayacakları bir işi yapmaları zaten sonucu önceden kestirmemize sebep olur. Hiçbirisi başarılı olmaz. Başarının bence en büyük faktörlerinden bir tanesi mutlu oldukları ve çok iyi bildikleri, işe geldiklerinde de kendilerini işte hissetmeyecekleri bir sektörde çalışmaları. Ve yani hobisi olsa hangi işi yapacaksa aslında onu meslek olarak seçenlerde daha başarılı örnekleri bulmamız mümkün. Çünkü tutkuyla bağlanıyorlar işe. Onlar açısından yaşam ve iş bir iç içe geçmiş durumda. Tabii bunun çizgisini de çok iyi çizmek lazım. Belli yerlere geçtikten sonra çok zorlaşabilir. Girişimciler de bence bakmaları gereken esas konu, çok böyle şey oldu ama felsefi bir cevap oldu. Ne yapmak istediklerini şeyden bağımsız, bu yazılımdan bağımsız, mobil oyundan bağımsız, herhangi bir sektörden bağımsız, internet veya teknolojiden bağımsız berber olmak istiyorlarsa berber olabilirler. Dünyanın en iyi berberi olurlar bu arada. Yani para onun arkasından muhakkak gelecektir. Yaptıkları işi çok iyi yaparlarsa zaten başarı arkasından gelecektir. Mutluluk başarıyı, başarı da mutluluğu tetikliyor. Hep ikisi birbirini şey yapan özellikler. Uzun lafın kısası, çok felsefi cevap, mutlu olacakları işi seçmeleri lazım.